Yenişehir ilçesi 50. Yıl Mahallesi'nde 38. Caddenin devamı projesi kapsamında çalışmalarımız başlamış bulunmaktayız. Kamulaştırma işlemlerimizin tamamlanmasıyla iş sağlığı ve güvenliği kurallarına uyaraktan yıkım işlemlerini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Yıkım işlemleri tamamlandıktan sonra yol açma faaliyetleri hızlı bir şekilde tamamlanacaktır. Bu lokasyonda bizim için önemli olmasının sebebi hem uzun yıllardır kamulaştırma sorunlarının devam etmesi ve bu Vahap Başkanımızın döneminde çözülmüş olması. Ayrıca 3. Çevre yolu ile 15. Caddenin bağlantısını yaparak mevcut trafiği rahatlatmak adı altında önem verdiğimiz projelerinden bir tanesi burası. Buradaki uzun yıllardır kamulaştırma sorununun çözülmemesi de sebebiyle Mersin halkının çok uzun yıllar mağdur oldu ne yazık ki. Sayın VahapSeçer Başkanımızın önderliğinde bu sorun da çözülerekten bir an önce kamulaştırma sorunu halloldu. Bu projenin bizim için en önemli özelliklerinden biri de 3. Çevre yolu ile 15. Cadde arasındaki bağlantıyı sağlayarak mevcut trafiği rahatlatmak adı altında önem verdiğimiz projelerinden biri. Sayın VahapSeçer Başkanımızın dediği gibi memnuniyetle çalışıp yeni yollar açmaya devam ediyoruz.
38. Caddenin 50. Yıl Mahallesi için önemi çok büyüktür. 40 yıldır açılmayan bir yoldur. Başkanımıza burada teşekkürlerimi sunuyorum.
40 yıldır açılmayan bir yolu açıyor. Buradaki 38. Caddenin açılması 15'e bağlanacak, 15'ten 17'ye bağlanacak, ana hartel olacak. Toros Koleji'nin önündeki yığılmaları tamamen kalkacak. Toros Koleji'nin burada aşırı derece öğrencilerinin yoğun oluşu trafiği kilitliyor. Buradaki mahalle sakinlerini çok zor durumda bırakıyor. Bu zor durumda bırakmalarının nedeni bu yoldu. Bu yolda 40 yıldır açılmıyordu. Şu anda yolumuz açılıyor. Başkanımıza Vahap Seçer'e burada teşekkürlerimi sunuyorum. Yol konusunda zaten kuşkusuz net cevap verebilirim ki mükemmel. Yollarımız açılıyor, açılmaya da devam edecek inanıyorum. Yalnız yol konusunda konuşmayalım, genel anlamda konuşalım. Mersin kalkınıyor. Mersin her dalda kalkınıyor. Yani biz bunun takipçisiyiz, halk takipçisi normalde. Tüm halkımız çok memnun. %85 memnuniyet oranı var. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Mersin'in hızlı bir şekilde gelişmesi ayrı bir konu. Çok hızlı gelişiyor. Çok çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.